Profesyonel hayatta kırklı yaşlarına gelmiş herkes şunu deneyim etmiştir. Çocuğu var. on beş yirmi beş yaş arası çocuk sahibi diyelim ki. Bir bakıyor karşısında bir üniversite mezunu ve çocuğunun yaşına çok yakın. Bu kırklı yaşlarına geldiğinizde bir gerçekle yüzleşmenizi sağlıyor. Evde birlikte yaşadığınız gençler kısa bir süre sonra iş arkadaşınız olacak. Bugünün dünyasının bu hızlı değişiminde her geçen gün iş hayatına giren gençlerin sayısı arttıkça siz onlarla birlikte çalışmaya alışmak durumunda kalıyorsunuz. Peki bugünün gençleri iş hayatına daha çok girdiğinde, iş arkadaşlarınız bugünün gençleri olduğunda ve onların sayısı arttığında bunu nasıl yöneteceksiniz? Bunu yönetmeye hazır mısınız? Bunu yönetmeye hazır olup olmadığınızı anlamak için ve aslında bunun zor olduğunu deneyim ediyorsanız, nasıl yapacağınızın içinden çıkamıyorsanız bu sorunların çözümü için gelin birlikte bu konuyu konuşalım.